Herhalde ona vereceğim. Buyurun.
Doğalgaz ne zaman gelecek buraya?
Şimdi doğalgazı Büyükşehir organize ediyor bu işleri biliyorsunuz.
Siz de destek olun başkanım.
Burhaniye bize kalsa hemen.
İki adım yerde.
Aynen sana katılıyorum. En yakın yer burası. Filitköy'e götürüyorlar, Akçay'a götürüyorlar. Burada Börezliler Kızılköy'e sokmuyorlar. Ben gereken mücadele yapacağım, hiç merak etmeyin. Elimden gelen mücadele yapacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bak geçen sefer ne oldu biliyor musun? Ayın 7'si de Kırkpınar vardı. Bize 1 Temmuz gününü verdiler biliyor musunuz? Ya 1 Temmuz federasyon veriyor günü. 1 Temmuz hem Kabataş Bayramı hem de Kırkpınar'dan bir hafta evvel. Güreş güreşçi güreşir mi burada? Soruyor. Güreşçi güreşir mi 1 Temmuz'da? Güreşmez. E şimdi ben 1 Temmuz'u neye kabul ederim? Eskiden 10-15 civarında Haziran'ın bizim 8 ile 15 arası olması lazım. Vermediler. O günü verdiler. Ondan sonra bir de dediler ki 15'i. 15'i dediler. 15'i dediler. 15'i dediler. 15'i de Kırkpınar'dan sonraki hafta. Yani ondan dolayı yapamadık. Ama bu sefer onun acısını fazlasıyla çıkaracağız arkadaşlar. Biz size mahcubuz ama neden yapamadığımızı da söylüyorum. Yoksa bizim oraya harcayacağımız para kızık helal olsun. Helal olsun. Kaç senedir yapıyoruz. Ama bu sene daha iyisini yapacağız. Bakın deve güreşlerini yaptık. Her sene üzerine koyduk. Geçen yılda bu sene de Türkiye'nin en iyi deve güreşleri burayla yapıldı. Yanlış mı söylüyorum? İnşallah bu sene de Türkiye'nin Kırkpınar'dan sonra, Kırkdere'den sonra, Elmalı'dan sonra en güzel güreşini de, yağlı güreşini de Burhaniye Kızıllı güreşlerini yapacağız. Söz, namus sözü. Namus sözü. Haklısınız ama durum böyle. Evet. Arkadaşlar var mı?
Başkanım bir de yukarı mahalleye su çıkmıyor benim.
Ah, şimdi onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, bunu bilin.
Nasıl su bulamıyorum ben hiç.
Bunu bilin, Burhaniye'de de çıkmıyor. Bakın, Büyükşehir yasasından sonra su, kanalizasyon, ulaşım, köy yolları, merkezdeki 12 metrenin üzerindeki yolların tamamı Büyükşehir'e geçti. İlaçlama Büyükşehir'e geçti. Aslında baskıya geçti. Su ve kanalizasyon. Aslında mezarlık işleri de Büyükşehir'de kanuna göre. Ama mezarlık işlerini almazsak, biz yapmazsak vatandaş mağdur olur diye biz onlardan aldık. Bir kuruş da ödemiyorlar bize. Helal hoş olsun biz yapıyoruz. Bize.